Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. elli yaş üzeri bir açılım yapacağız. Kahve ve tarot açılımı yapacağız. elli yaş olan, elli yaş üzeri olan dostlarımız için gelsin. Evet, uzun zamandır yapmıyorduk hatırlarsanız. Böyle size sürpriz olsun hem de izleyecek olan dostlarımızın. Ee, böyle niyetleri kabul olsun diyelim. Şimdi dış sürecinden başlayalım. Niyetler hazır tabii ki, tuttunuz. Hazırsınız. Ardından zaten tarot yorumu yapacağım. Şimdi sevgili dostlarım, <clears throat> buradan o kadar aşırı bir su akıyor ki su gibi geldi. Yani hani e, sel olur, su olur, öyle bir hızlı bir şeyler olur ya. Sanki hayatının artık e, hani o, o bir dönemeç kalmış diyeyim. O dönemeci açtığınız zaman bu akışı yakalayacaksınız. Yani şu şu noktalarda benim hayatımda bir durgunluk var. Ya da geçmişte kalan, bakın <clears throat> buradan buraya kadar böyle bir e, sanki şimşek çakmış gibi ve hayatını büyük ölçüde etkileyen bir şey yaşıyorsun gibi. O enerjiyi halen silememiş gibisin. O enerjiyi sileceğinizi ve bu bolluk bereket akışını yakalayacağınızı düşündüm. Artık o kurak geçmişinizi aç-, e, aşacağınızı düşünüyorum. Evet. Şöyle bir kaldıralım. Şuradan akan kahve telvesi suyuna bakar mısınız? İçte olan o sıkıntıların dışa atılması anlamını taşıyor. Ve bir şey için hüzünlenmiş olabilirsin ya da mutsuz bir enerji yansıtıyor olabilirsin. Tamamıyla değişecek. Şimdi ben iç süreçlerini detaylı detaylı bakıp anlatmak istiyorum, yorumlamak istiyorum. Şimdi bazı şeylerden dolayı birazcık sinirli olarak çıktınız. Yani bir anne figürüsün, bir baba figürüsün, bilemiyorum artık. Bir şeyler yaşanmış olarak çıktı. Artık e, öfkelenme durumlarınız, sinirlenme durumlarınız ya da işte artık e, birazcık hani e, gırtlağa kadar gelen sıkıntılar, durumlar olur ya, öyle bir şeyler yaşıyor olabilirsin ama burada tamamıyla o akışın değişeceğini düşündüm. Yani belki sadece derin bir nefes almak, birazcık huzurlu insanların arasında huzurlu bir yaşam sürmek istiyorsun. Evet, bu denge geliyor. Şimdi size bir şeyler göstereceğim burada. Detaylı detaylı şöyle bakıyorum. Maddesel problemini bir e, duruma kadar, bir yere kadar aşmış olarak çıktınız. Maddesel anlamda istediğiniz şeyleri yakalamış ya da yakalayacak olarak çıktınız. Ama gel gelelim şuradaki sekiz rakamının ucuna bakmanızı istiyorum. Bakın sekiz rakam ama alttaki şey kırılmış. sekiz rakamının ucu. Kıvrık şekilde bir fare ve sincap gibi çıkmış. Bu demek oluyor ki şimdi ben e, şuradaki yüreğinizdeki o durumu göstermek istiyorum. Basık durumlar var, görebiliyor musunuz? Kalbe dert olan, yara olan şeyler var. Halen geçmişin etkileri veya işte birkaç senedir yaşadığınız bir zorluk da olabilir. Küçücük bir ağaç da çıkmış.
Yani bu bir iki yıldır belki çokça uğraştığınız, üzerine düştüğünüz bir mesele olabilir. Ama işte o sekiz rakamına gelelim. Şimdi o sekiz rakamının ucu sincap veya fare gibi çıkmış. Aslında sizden bir şeyinizi alan bir insan var. Maddi açıdan sizi zorda bırakan, manevi açıdan sizi zorda bırakan bir insanla siz yollarınızı ayırmışsınız zaten. Ve halen bu noktada gelgitler yaşıyor olabilirsiniz. Bakın bu iş de olur ama sekiz rakamı direkt böyle geldiğine göre ilişki yaşadığınız, evlendiğiniz, ayrıldığınız bir kişiden de bahsediyor olabilir. Size maddi manevi zararı çok olmuş zaten. Bakın ismindeki harfleri veriyorum. Y, K, H, O, S, V, A harfi geldi. Şu yanda da hemen E harfi var ve dört rakamına bağlanıyor yine olayınız. Demek ki siz bu insanla ayrılık yaşamışsınız. Ya da ayrılmayı diliyorsunuz artık şu kişiye veya şu durum hayatımdan çıksın. Ve ben artık rahata ereyim. Hani boşa geçmiş bir zaman var olarak, verimsiz bir zaman var olarak çıkmış. Evet, bunun haricinde maddesel çabalar var. Ama maddesel çabaların sonucu güzel gelecek. Yani hızlı şekilde gelecek diye düşündüm. Ve bir köprü var. Bakın. Evet, şuradaki köprüyü görüyor musunuz? Köprünün orta yeri hafiften çatlamış gibi. Biriyle bağlantın sona ermiş olabilir. Çok güzel böyle yediğin içtiğin ayrı gitmeyen, ortak bir iş yaptığınız bir kimseyle böyle yollarınızı ayırma kararı veya işte ufak çaplı bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Hani köprü böyle biraz çatırdamış gibi. Ya da ilişkisel anlamda bir durum yolunda gitmiyor. Yine tersten üç rakamı geldiği için maddesel bir şeyden dolayı bir alıp verme dengesi bozulmuş gibi. Ve şuraya geçiyorum artık. Şimdi sevgili dostlar şurayı iki şekilde yorumlayacağım. Siz e, uyanı alın. Şimdi burada sen sanki adalet istiyorsun. Sanki böyle bir terazi kefelerine görebiliyor musunuz? Yüklenmişsiniz. Şurada boynunuza asılı olan kefeler var. Ve siz buradasınız. Böyle bir heykel de var. E, hatırla, hatırladığım kadarıyla. Sanki bir adalet, bir özgürleşme, e, bazı engellerin kalkmasını istiyorsunuz. Ve burada işleri dengede götürmeye çalışıyorsunuz. A kişisiyle veya B kişisiyle. Ya da işte A olayı, B olayı. Bunları dengeye getireceksiniz. Sizin adaletiniz, evet, çevrenizdekiler tarafından biliniyor. Aynı zamanda sevgili dostlarım terazi burcu olabilirsiniz veya İkizler veya kova da olabilir. Yani bu enerjiyi yansıtıyor da olabilirsiniz bu burçtan değilseniz bile. Burada adalet geliyor. Şimdi karşınıza baktığım zaman karşınızda bir yılan var ve siz buradasınız. Bu yılandan buraya kadar uzayan ve sizin boğaz bölgenizden geçen <clears throat> bir e, böyle kılıç gibi, böyle şiddetli bir şey gibi bir kahve e, telvesi çıktı. Görebiliyor musunuz? Yılandan bu tarafa doğru uzanıyor. Demek ki bazı konuşmalar seni kırmış. Bazı konuşmalarınız, iletişimleriniz yanlış anlaşılmış, yanlış yorumlanmış. Belki bir takım dedikodulara, iftiralara maruz kaldınız. Böyle bir durum da var. Ama ayrı kaldığın insan ya da işte hayatından çıkarmaya çalıştığın insan sanki zaman geçtikçe daha da öfkelenmiş, sinirlenmiş gibi. Yılan şeklinde çıktı. Ağzından saçtığı böyle bir dili var diyelim. Dili ta sizin o tarafa doğru dolanmış. Yer yer belki hakkınızda e, ileri geri konuşan biri de olabilir ama sen burada bu terazi kefelerini tutuyorsan bu insanın etkisi senin için kalıcı değil. Çok da umrunda olmayacak diye düşündüm. Süzdürüyorum. Şöyle güzel bir enerji bekliyorum. Buradan da güzel bir akış bekliyorum. Niyetler tutulsun. Zaten şuradaki akışları görebiliyor musunuz? Daha önceden ayarlanmış gibi. Şuna bakar mısınız? Bir anahtar gibi. Bir şeyler böyle sıkıştırılır ya hani bu aletle. Özellikle üç rakamı geldi yine. Maddesel anlamda sıkı tutacağın faaliyetlerin var. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Dış ortamında seni rahatlatıcı etkiler var. Ve sen sevgili dostum ikinci baharını arıyorsan ya da işte bu yaşa kadar geldin diyelim, evlenemedin. Yani ben işte kariyerime önem verdim, ben başka aileme önem verdim, kendimi ikinci planda tuttum diyorsan böyle hoş sohbetli, size denk olacak biriyle tanışacak veya bu münasebeti kurduysanız evlenecek olabilirsiniz. Bakın bir gelin bir damat olarak da çıktı. Veya veya hanenizden çıkaracak da olabilirsiniz. Böyle bir gelin damat. Şimdi gel gelelim. Size tarot bakmaya gelelim. Hemen eşruflardan alıyorum. Bir mesaj. Şuradaki mesajı alacağım. Ve Rumi tam sizlik diye düşünüyorum. Rumi'nin enerjisi buraya çok güzel uyar. Aslında böyle bir e, adalet kartı bekliyorum ben buraya. Denge veya adalet kartı buraya çok yakışır.
Eril dişil seçelim. Yine. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bu deste değil de, bu deste değil de şuradaki destemden seçeceğim. Buranın enerjisini ben tamamlamak istiyorum. Yani şimdi alttaki yoruma sevgili dostlar, ikinci baharınızı yaşayacaksınız, evleneceksiniz veya işte, e, çocuklarınızı evlendirecek de olabilirsiniz. Böyle demişken bu teklif çiçeğinin gelmesi, bu dünya evi gibi, e, bu kapıdan geçmeleri veya sizin, e, bu kapıdan geçmeniz gerçekten tam isabet olarak geldi. Aynı zamanda bu iş kapısı da olabilir, kariyer kapısı da olabilir. Neden olmasın? Şöyle göstereyim. İşte bir denge kartı. Tamamdır. Olayınız tamamdır diyelim. Sizin niyetiniz her neyse inşallah o noktada gerçekten hayırlı gelişmelerin olabileceğini düşündüm. Gönlünüze göre olur tabii ki her şey. Şimdi kısmetlenecek bazı durumlar ve dışarıdaki bir akıştan bahsettim ya, tamamıyla o akışı yakalayacağın durumlar söz konusu olacak diye düşündüm. Kupanıza fırlayan bir balık var. Yani kendiliğinden ayağınıza gelen bir takım durumlar var. Ve sevgili dostlarım, siz artık hani bazı konular için yıpranmışsınız. Artık e, geri çekilmek istiyorsun. Dışarıdan bir gözlemci olarak katılmak istiyorsunuz. Yani birazcık hani ben bu olaylara dahil olmayayım ama şöyle geriden bir izleyeyim şeklinde bir tarz tarzınız var diyelim. Burada bunlar var. Kalbinde bazı tezat durumlar var. Zaten açtığımız zaman hani orada bir e, böyle kalbinizde bir, bir durumun sizi artık sıktığını söyledik. İşte bu tezat durumlar olabilir. Gelgitli durumlar, özellikle duygusal olarak belki karmaşık olabilirsin diye.
Onlardan çıkmanız gerekiyor. Hatta yani bazı işleri ilahi olan bir akışa bıraktığın zaman sen dengeyi bulacaksın. Şimdi bir teslim et kartı geldi. Ufukta hiç bilmediğin, senin hayrına olacak gelişmeler var. Kalbini, zihnini, bedenini ve ruhunu ilahi akışa teslim et. Ve ilahi olana güven. Önce ilahi sisteme, sonra eş ruhuna güven ve teslim ol. Tabii bu ilişkisel açıdan da değerlendirilebilir olan bir kart. Eş ruhlar için seçtik ya. Yani demek oluyor ki tanışacağın, görüşeceğin biri senin hayatını büyük ölçüde güzel şekilde etkileyecek olabilir. Yani belki artık kimseye güvenemiyorum. Bu noktada işte iş yapamıyorum, ilişki yaşayamıyorum, kolay kolay kimseye böyle güvenim kalmadı diyorsanız artık birazcık da ilahi olana bırakarak ne yapacaksınız? Olayı hızlandırmaya çalışacaksınız diye düşündüm. Şimdi sizin amacınız her neyse. Ben hani size bir de durgunluk var dedik ya. Araba kartıyla o durgunluk geçiyor bir kere. Bunu gösterelim. Bir de buraya ben hayvan tarotu almak istiyorum. Ruh hayvanlarından. Şimdi gerçek sevgiyi bulmak var mı? Var. İşte önüm kapandı, kısmetsizim, kısmetler uçtu gitti, artık hiçbir şey kalmadı dediğin noktada kısmet geliyor mu? Geliyor. Şu akış çok güzel bir kere. Sevgi arıyorsan sevgiyi, aşkı bulacaksın. Yani bu çocuğunda olur, eşinde olur, başka bir insanda olur, iş anlamında olur, belki torunlarında olur, olur da olur yani. Önemli olan sevgiyi bulmak, hissetmek, hayatına almak. Ve bazı ilişkileriniz zayıflamış. Bu noktada o ilişkileri tamir etmek size kalmış. Para için dinliyorsanız parasal bir durum için zaten kısmetiniz maddi yönden gelebilir. Ve son olarak da küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Karşı taraf evet, bakın toy enerjide biri olarak çıktı. Hataları var, yanlışları var. Çoğu zaman yüzüne gelseniz de yine aynı hatalarda ısrarcı olması var. Ve bu yüzden dolayı hani bir arpa boyu yol alınamıyor denir ya. Sanki o durumu yaşıyor gibisiniz. O yalanlar neyse sizi üzmüş, yıpratmış, kırmış olabilir. Ama şöyle baktığım zaman evlenmiş olarak da çıktınız. Bu kişiyle evlenip ayrılmış da olabilirsiniz. Bu kişiyle henüz evlenmemiş ama bir takım durumlarına denk gelip kırılmış da olabilirsiniz. Bu ortam tamamıyla düzelecek değil. Evet sevgili dostlarım, ben sizler için açılımı yaptım. Tabii ki her şey gönlünüze göre olsun. Diğer videolarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.